Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç renk seç, onunla boyamanı yap videosu çekeceğiz. Önümüzde marker kalemler, yani ke- keçeli kalemler, kuru kalemler ve burada pastel kalemler var. Gözümüzü kapayacağız, rengimizi seçeceğiz ve böyle üç tane dondurma olan resmimizi boyayacağız. Şimdi öncelikle Cesur başlıyor. Cesur, indir gözlüğünü. Ben şimdi hemen karıştırıyorum. Çocuğum şöyle.
Oldu?
Heh, tamam. Şimdi bunları öncelikle karıştıracağız. Evet. Şimdi seç. Şöyle sen kafanı havaya kaldırırsan bakabilirsin o arada. Kafanı havaya bak.
Aa, gözüm acıdı.
Şurada şöyle bak. Heh, tamam şöyle bak, sen seç buradan. Görmekle bir işi sorunun yok zaten. Evet. Onu açma. Gri geldi.
Ya.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi sıra kuruda. Kapat gözlerini. Şimdi kuruları elime alacağım. Kapat gözünü, kaldır kafanı havaya. Da adaletli olması için. Evet, seç. Evet, bordo gibi bir renk geldi.
Kırmızı.
Şimdi de pastel boya var. Kapat, kapat.
Tamam.
Kaldır kafanı havaya. Şimdi şöyle döndürüyorum, bekle. Tamam, seç.
Şu en sondakini burada buranın.
He, buradaki mi?
Aha, buradakinin en sonu.
Tamam, aldım. Şöyle şöyle bir altın rengi gibi şöyle bir yeşil renk çıktı. Sıra bende. Şimdi Cesur karıştıracak. Ben seçeceğim.
Tamam. İlk önce markerlardan başlıyoruz. Karıştırıyorum. Seç.
Çok güzel bir külah rengi geldi. Bu da külah olduğu için. Evet, yeşil. Evet, şimdi kuruları eline al. Ben kapatıyorum gözümü.
Bir dakika.
Hadi.
Seç.
Şöyle çok güzel bir lacivert geldi. Sıra al pastelde.
Bir dakika. Şöyle çeviriyorum. Al.
Bunu almayacağım.
Çok güzel bir pembe renk geldi. Şimdi bu boyalarımızı kapatıyoruz ağızlarını. Kenara koyuyoruz ve yarışmamız şimdi başlıyor.
Başlıyor.
Boyamaya başlıyoruz. üç, iki, bir, başla.